Geçinmeye gönlü olması gerekiyor insanın ilk önce. Yani evet, herkes kendi geçmişiyle geliyor, yükleriyle geliyor. Ama orada hemdem olabilmek, bir dans bu. Bu dansı iyi icra edebilmek. Yani eğer sizin partneriniz iki adım geriye çıkıyorsa o ara siz de onun dört adım üstüne gitmezsiniz, değil mi? Bir ahenk vardır. Bir bakmak lazım. Geri çekildiğinde biraz durun. Paldır küldür üstüne gitmemek lazım o ahenk noktasında. Yapamadığınız zaman, çözemediğiniz zaman nedir? Acaba geçmişinden mi geliyor, bugünden mi geliyor? Şöyle bir durun. Kendi içinizdeki tekamülünüze odaklanın ve siz kendi onarımınızı yapmaya çalışın. Emin olun ki böyle durumlarda kendi onarımınızı yapmaya çalışıp kendi tepkilerinizi değiştirirseniz çözüme ulaşacağız. Nasrettin Hoca markete, bakkala giriyor. Ne diyor? Un var mı? Var. Yağ var mı? Var. Şeker var mı? Var. Biri o zaman diyor, neden helva yapıp yemiyorsun? Hayatı kendimize zindan etmeye gerek yok. Yeri geldiği zaman anda kalıp, şimdi ve burada kalıp, sorunlardan bertaraf olup o helvayı, kainatın bu ilahi esmaların tecelli ettiği o senfoni orkestrasını keyifle de yemek gerekiyor diye düşünüyorum.